Kutsal bir yapı kaç dine ve kaç mezhebe ev sahipliği yapabilir? Zorla yapılan bir yapı dünya mirasına nasıl dönüşür? Kim o da bu hafta? Ayasofya'nın mimarı Trallesli Anthemius. İmparator birinci Justinianus mabede ilk adımını attı ve etrafına bakınmaya başladı. Çevresindekiler heyecanla tepkilerini izliyordu. İmparatorun aklında Hazreti Süleyman'ın Kudüs'teki mabedi vardı. Ellerini iki yana açtı ve onu kastederek "Ey Süleyman, seni geçtim" diyerek büyük bir coşkuyla bağırdı. Justinianus'un izlediği manzara, düştüğü yerden kalkan, hükümdarlara taçlar giydiren, yerinde üç defa inşa edilen ve tarih boyunca güçlendirilen efsane yapı Ayasofya'ydı. Trallesli, yani günümüze göre Aydınlı olan Anthemius, kalabalık bir ailenin çocuğu olarak dört yüz yetmiş dört yılında dünyaya geldi. Kendini daima geliştirmek isteyen, entelektüel bir Bizans Rumu aileden gelen Anthemius, tıpkı kardeşleri gibi döneminin önemli profesörlerinden biriydi. Dil bilimci Metrodoros, hukukçu Olympios, hekim Dioskoros ve Aleksandros'un ardından Anthemius ise dönemin değer gören bir geometri profesörüydü. Dönemin Konstantinopolis'inde, yani İstanbul'da Forum Konstantinus civarında, yani Çemberlitaş'ta yaşıyordu. Fakat onu tarihe kazıyacak olan bunlardan ayrı bir şeydi. üç yüz altmış yılında İmparator Konstantinos tarafından yaptırılan Megala Ekklesia, yani Büyük Kilise dört yüz dört yılında halk ayaklanması sırasında yıkılmıştı. İmparator ikinci Theodosios ise dört yüz on beş yılında yine aynı yerde beş nefli ahşap çatılı bazilikayı inşa ettirdi. Fakat Nika isyanı bu yapının da yok olmasına neden oldu. İmparator birinci Justinianus daha önce iki defa yıkılan bu yapının yerine ömrü sonsuz olacak yeni bir katedral yapma hayalindeydi. Ve o hayali gerçekleştirecek olan isimse dönemin profesörlerinden Anthemius'tu. Bir pagan olan Trallesli Anthemius, ortağı Miletli Isidoros'la beraber çizimlerini yaptı ve dünya tarihine geçecek olan bu yapının yükselişi için çabaladı. Aspendos, Efesos, Baalbek ve Tarsus gibi bölgelerden getirilen mimari parçalarla süslendi yapı. Marmara Adası'ndan beyaz, Afyon'dan pembe, Kuzey Afrika'dansa sarı mermerler getirildi. Artemis Tapınağı'ndan getirilen sütunlar ise neflerde kullanıldı. Yüzeyi süsleyen mozaiklerin yapımında altın, gümüş, cam, pişmiş toprak ve renkli taşlar kullanıldı. Başta Anthemius olmak üzere bu iki profesörün çizimlerine dayanan yapının yükselişi beş yılda tamamlandı. Olduğu yerde yükselen bu yapının adı Hagia Sofya'ydı. Tarihçi Prokopios'a göre İmparator Justinianos yirmi yedi Aralık beş yüz otuz yedi yılında bu mabedin içine girdi ve ellerini iki yana açarak "Tanrım, bana böyle bir ibadet yeri yapabilme fırsatı sağladığın için şükürler olsun" dedi.
beş yüz on yedi yıl katedral olarak kullanıldı Ayasofya. Hristiyan alemi onun için mücadele etti. üç yüz kırk iki yıllığına Doğu Ortodoks Katedrali, elli yedi yıllığına ise Roma Katolik Katedrali oldu. Haçlıların yağmalayıp talan ettiği, içinde kanlar akıttığı, fahişeleri patrik kürsülerine çıkarıp dans ettirdiği Ayasofya. Bizans İmparatorluğu'nun büyük hükümdarları burada Ayasofya'da taç giyip imparator ilan edildi ve dünyaya hükmetti. Ardından Fatih'in fethiyle minareler yükseldi bu yapıda. Ezanlar okundu. Fatih Sultan Mehmet Han Konstantiniye'de ilk cuma namazını burada kıldı. bin dört yüz elli üç yılından itibaren tam dört yüz yetmiş sekiz yıl cami olarak kullanıldı. Vikingli komutan Halfdan Ayasofya'yı ziyaret ettiğinde aşık oldu ve mermerlerine Halfdan buradaydı imzasını bıraktı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla İslam'ın ve Hristiyanlığın kucaklaştığı bir müzeye dönüştü ve yıllar sonra yeniden ibadete açıldı. İstanbul'un tam ortasında kutsal bilgelik anlamına gelen Ayasofya'nın mimarlarından Trallesli Anthemius beş yüz otuz dörtte hayatını kaybetti ve beş yüz otuz yedide tamamlanmış olan eserinin son halini göremedi. Birçoklarına göre kubbelerin çökmesinin sebebi de Trallesli Anthemius'un bu zamansız vedasıydı. Yapıyı Miletli Isidoros tek başına bitirmek durumunda kaldı.